Allah'ım 3 saatte nasıl hale geldim ben ya? Telefon çalıyor. Alo. Benim, benim. Aa. Oo. Aa. Aa. Tabii, tabii, tabii. Tamam, tamam, tabii, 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 tamam. Allah! Allah! Allah affetsin, bu kadın çok çirkin ya. Ekmeği falan mı basmış acaba?
Cabbar Bey, gelin. Hoş geldiniz. Oturun oturun. Neden böyle otantik bir kafe seçtim? Yere oturmalı falan. Ya ben otantik şeyleri çok seviyorum. Onun için sizi aldım. Siz de otantik bir insana benziyorsunuz. İş almak istiyorum yani size. Benler çek.
Geçmiş olsun, ne çekiyorsun?
Bir şey çekmiyorum, tamam mı? Adam böyle. Kusura bakmayın. Gidiş dönüşlerim oluyor birazcık. Menümüz bu. İsterseniz önce bir şeyler yiyelim. Zaten ben size işimi almak istiyorum yani iş yerime. Çok konuşacak bir şey de yok aslında.
Maaş ne kadar maaş?
Pardon?
Maaş maaş para ne kadar?
Cabbar Bey, öncelikle daha ne yapacağınızı söylemedim.
Sen bana parayı söyle. Barmencilik de yaparım.
Yok, barmencilik yapmanıza gerek yok. Biz kocaman bir holdingiz.
Allah Allah. Ne ararım ben holdingde ya?
Ne anlarsınız anlamazsınız beni ilgilendirmiyor. Neyse ben bir şeyler bakayım şuradan. Yiyecek bir şeyler.
Kız gel gel. Gel kaçma gel. Bana gidersin sonra. Gel. Şimdi ben bir tane serpme kahvaltı alayım. Yanına 10 çeşit ama 10 çeşit. İstersen fazla da verebilirsin. Meyve suyu 10 çeşit de tatlı. Hadi git getir bunları bana. Hadi. Siz ne alırdınız?
E oldu, beni de yiyin beyefendi.
Yok ya, sen etsiz bir şeysin. Tadı tuz yok sende.
Ben daha seçemedim beyefendi. Bana bir su getirin siz. Daha bakıyorum. Efendim?
Yok yok. Ekmeğe basmış bir de gelmiş.
Burada bana su istiyor ya.
Neyse, iş konuşalım. Zaten bir beni yemediniz maşallah menüde.
Acım acım.
Belli oluyor.
Sen mi ısmarlıyorsun?
Ben ısmarlıyorum.
Oo, serpme kahvaltı 4 oldu.
Oha! Çöp!
40 çeşit tatlı. Bu ne ya? Bunların hepsine sığmaz ki. Şöyle büyükçesine bir masa. Hadi. Canım benim.
Burası çok otantik bir kafe beyefendi. Burada büyük masa diye bir şey yok. Sizin gibi
Ya şuna bakar mısın, bu ne ya?
Hayvan gibi yiyen olmadığı için böyle yapıyorlar.
Niye o zaman ben de serpme kahvaltı var?
Neyse. İş konuşalım birazcık da. Ben bir tane makarna alayım canım. Alo, sana diyorum ya! Makarna istiyorum.
Tutuklu makarnayı nasıl yiyeceksin?
Efendim?
Yok ya, siz bana pek fazla bakmayın.
Her neyse. Şimdi maaşınızı söyleyeyim ben. 1300 lira maaş alacaksınız.
Ne?
1300 lira maaş.
1300. Sonra 5300 yap. 5300. Hadi anlaştık, görüşürüz.
Bakın beyefendi, 1500 yapayım. Sekreter olacaksınız. Fazla bir şey yok yani.
Kimin?
Benim.
7/24 suratınızı mı göreceğim?
Evet.
Başka böyle ayak işleri olur, çaycılık olur. Böyle.
Yok yok, şu anda sadece benim bir asistana ihtiyacım var.
Kahveler, çaylar, geldiler.
Başka yiyecek bir şey var mı yani? Hı? Yiyecek istiyor musunuz? Daha başka böyle bir şeyler. Bakın burada şey var. Plaki. Ondan sonra Halim Kumşun var. Buranın ünlü yemeği Halim Kumşun.
Ha?
Halim Kumşun.
Hanım ayağı.
He he o. O ayak senin ağzına girsin. Neyse.
Neyse tamam, kabul ettim ya. 1500 dedim ama.
Tamam. <clears throat> Yarın gelin başlayın.
Ha, tamam. İyi günler.
İyi günler. Ay. Tamam.
Ne be? Ekmeğe basmışlar bir de asistan diyor.
Beyefendi gitti o kahvaltı. Ne kadar gıcıksınız siz ya. Menüde zaten hiçbir şeye benzemiyor. Salaklar. Giderim buradan ben.
Para mı? Ne kadar? Ne? 15 bin liralık ne sipariş ettik? Ha, beyefendi paket yapıp götürdü hepsini. Tamam, ben ödeyeceğim. Herhalde bir böbreğimi falan vereyim. Bu ne biçim masa? Masa da kırıldı.
Aa, geç kaldım.